Sesi ve sazı olan merhum Aşık Seyrani'ye selam olsun ruhun ve bizi bugün Develi Seyrani
الحمد لله الذي وهب لي.
Çok ender görülen dönemlerden birisinden geçiyoruz. Dünya her alanda ve hemen hemen dünyanın her yerinde, sadece belli bölgesinde değil, fevkalade büyük yeniden oluşların, altüst oluşların, büyük türbülansların içerisinden geçiyor. Pandemi dolayısıyla ortaya çıkan ekonomide karşılaştığımız küresel sorunlar sadece karşılaştığımız sorunlardan birisidir. Rusya-Ukrayna arasında devam eden, aslında sadece iki ülkenin değil, Rusya ile Batı arasında devam eden ve sürecek olan bu savaş sadece sorunlardan birisini ortaya çıkartıyor. Mesele esası itibariyle dünyada uzunca bir süredir devam eden ve artık tamamıyla dengesizlik durumuna oturmuş olan küresel bir yapının var olmasıdır. Yani artık dünyada herhangi bir şekilde sorun çözme yeteneği kalmamış olan uluslararası bir sistemden bahsediyoruz. Ne bir savaşı çözebiliyor, ne bir barış sağlayabiliyor, ne göç meselesini engelleyebiliyor. Pandemi sırasında gördük ki sağlık sorunlarını da çözemiyor, gıda meselesini de çözemiyor vesaire. Tam manasıyla dengesizliğin var olduğu ve dünyadaki bütün büyük güçlerin, özellikle Avrupa Birliği, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin başta olmak üzere bu dört farklı bölgenin, dört farklı büyük gücün dünyanın her yerinde mücadele ettiği, rekabet ettiği, amiyane tabiriyle söylemek gerekirse on yıllar boyunca hele hele son dönemde güreşçi tabiriyle söylersek birbirine elense attığı bir dönemden geçiyoruz. Olarak Türkiye ile arasındaki meseleleri varsa müzakere masasında çözmekten başka hiçbir yolu yoktur. Sırtını sıvazlayanlara güvenmesin. Yürü aslanım diyenlere güvenmesin. Yunanistan bölgemizdeki istikrarı bozacak, haddini aşan hiçbir işin içerisinde olmasın, hiçbir adım atmasın.